İlker Hoca merhabalar.
E, merhabalar, nasılsın Hakan, iyisin?
Teşekkür ederim. Tekrar e, iki bin yirmi altı yılı yıllık burç yorumuyla.
Evet, bir yere gitmedik.
Evet.
Evet, bir yere gitmedik. Hala buradayız ve e, şimdi iki bin yirmi altıyı kaydediyoruz arkadaşlar.
Evet, hala buradayız.
iki bin yirmi altı ile ilgili sizlere yıl boyunca geçerli olacak çok önemli öngörülerde bulunacağım. iki bin yirmi altı burç burç, güneş burçları ve yükselen burçlarına göre bu video, bu videoda anlattıklarımı değerlendirebilirsiniz. Yani güneşiniz oğlak, yükseleniniz kova ise hem kova hem oğlak burcunu, e, dinlemenizi öneriyorum. Söyleyeceklerim bu şekilde olacak ve, e, burada şey var. Astroloji ile ilgili ben şeyi söylemeyi unuttum. Astroloji öğrenmek isteyen arkadaşlar, e, bir Telegram grubumuz var. Kozmik Akıl arkadaşlar. E, ücretsiz astroloji öğrenmekle ilgili ben bir çalışma yaptım. E, Hakan'a, e, link veririm. Bir Telegram grubu var. Ücretsiz astroloji öğrenmekle ilgili isteyen arkadaşlarımız bu kanaldan gelip oradaki videoları izleyerek hazırlık seviyesi, temel seviye, çok kapsamlı dersler var. Vaktiniz varsa, astrolojiyi merak ediyorsanız, öğrenmek istiyorsanız hani gelin buyurun kanalımızda bütün videolar indekslenmiş şekilde dersi izlediğinizde zaten astroloji kavruyorsunuz. Böyle bir kıyam da olsun sizlere, iki bin yirmi altı yeni yıl hediyesi olsun, e, diyorum.
İ-, iki bin yirmi altının, e, genel bir yorumunu yapalım. Sonra teker teker burçları anlatırız.
Evet, e, tek tek burçlara gireceğim. iki bin yirmi altı nasıl bir yıl? Şimdi arkadaşlar ekran paylaşayım. iki bin yirmi altı nasıl bir yıl? Önce manzarayı bir göstereyim. Arkadaşlar iki bin yirmi altı çok güzel bir yıl. E, çok fazla başlangıçlar var. Özellikle başlangıçları çok destekliyor. Şimdi bu konuda sizlere gündemlerden bahsedeceğim. Nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar enerji Satürn, Neptün, yani özellikle Ocak ayında yirmi Ocak'ta Satürn Uranüs arasında bir sekstil açı var. Bu güzel. İnsanların yani bu teknoloji anlamında çalışmalar, e, yaptığımızı gösteriyor. Neptün Koç burcuna giriyor. E, bu güzel. E, ve Neptün ile Satürn burada birleşiyorlar. Bakın burada tarihi görmektesiniz. on dört yirmi Şubat'ta arkadaşlar hayallerinizi, hayallerinizle ilgili bakın bu Ocak Şubat'ı çok iyi değerlendirin. Yani hayallerinizi ortaya koyabileceğiniz bir yıl. Tamam mı arkadaşlar? Yani yirmi Ocak, yirmi altı Ocak, on dört Şubat, yirmi Şubat arası oralarda çok önemli olaylar yaşayacağız ve bu olaylar bizi çok önemli olaylara, çok önemli yeni başlangıçlara iletecek. Ve vazgeçmeyin. Yeni başlamaktan vazgeçmeyin. Ve Satürn, Plüto, yani özellikle kariyerlerimizle ilgili artık gelecekte şunlar yok. Gelecekte şunlara odaklanmanız gerekiyor. Yani böyle bir yerde çalışıyorum gibi değil de kendi işinizi kurmaya, nasıl pasif gelir elde ederim vesaire gibi kaynaklara. Tabii ki şimdi bu videoyu binlerce insan izliyor. Hepsi pasif gelir elde edebilir mi? Mümkün değil gibi görünüyor. Ama önerim bir yerde çalışarak para kazanmak değil de yani bir fikir, bir teknoloji, bir teknik, bir taktik, bir şeyle para kazanmakla ilgili, e, gündemlerin peşinde olmanızı, e, öneriyorum. Gelecekte şu yok arkadaşlar bakın. Sizin yapacağınız işleri robotlar yapıyor olacak artık.
Beyaz yaka işler bitecek. Özellikle beyaz yakalı arkadaşlara söylüyorum. Beyaz yakalı işler bitecek. Yani artık mühendislere çalışan sanayide böyle çalışan ihtiyaç kalmadı. Çünkü yapay zeka hepsini yapıyor artık. Dolayısıyla peki ne yapacaksınız? Gelecekte ilgili çok büyük kaygı bozuklukları yaşayabilirsiniz bu üç yıl boyunca. Çünkü gökyüzü bizi yeni yeni başlangıçlara iterken senin orada başlangıç yapabilecek bir alternatifin yoksa büyük bir kaygı bozukluğuna girersin. Bu videoyu izleyenlerin ben natal haritalarını bilmiyorum ki. Yani dolayısıyla ben sadece önerilerde bulunuyorum. Diyorum ki arkadaşlar iki bin yirmi altı süper bir yıl. Ama yeni başlangıç yapabilecek cesareti olanlara, yeni başlangıç yapabilecek olan arkadaşlarımıza süper bir yıl. Kaygı bozukluğu da yaşayabilirsiniz. Eğer alternatifler türetemiyorsanız o zaman e, gelecek endişesi e, duymaya başlarsınız. Çünkü geri dönüş olmayan bir yola giriyoruz. Satürn Neptün'le kavuşumda Koç burcunda hayal ettiğin bir şeyi hayata geçirmekle ilgili artık sen bir şeyler yapmalısın. Şimdi burada <clears throat> dediğim gibi Ocak, Şubat yeni başlangıçlar. Ya bu yıl komple başlangıç. Çok ciddi işler geliştirebiliriz. Kafayı çalıştıran için muhteşem işler geliştiririz. Şöyle hemen bakalım. Dedik evet Ocak, Şubat dedik. Bakın Uranüs de Nisan ayında Uranüs de ikizlere giriyor. Arkadaşlar bu global anlamda çok ciddi gerilimler, isyanlar. Ama bu mucit macit bir şeyler bulduğumuzu da gösteriyor. Vallahi ben çok umutluyum. Şimdi Uranüs ikizlere giriyor. Hani ben ne diyorum, hani astroloji öğrenmek isteyen var mı? Uranüs ikizlere giriyor. Yani artık hala da astroloji bilmiyorsanız yazıklar olsun yani. Ben bunu artık ücretsiz öğretiyorum yani. Daha pasif gelirler elde etmemiz gerekiyor. Buluşlar yapmamız gerekiyor. Bakın Uranüs ikizlere giriyor ve Satürn'den destek ve Plüto'dan destek alıyor. Satürn Jüpiter arasında çok güzel destekler var. Yani e, bu açıyı özellikle Temmuz ayı muhteşem bir ay. Yani şöyle diyebilirim ya, iki bin yirmi altıyı ilk bölüm yani Haziran'a kadar sürekli gelişimler, girişimler var. Temmuz'da çok güzel etkiler alacağız. Arkadaşlar iki bin yirmi altı süper ya. Ama tabii yeni başlangıç sancılıdır.
Evet.
Sen bir yıkım yıkıma uğramışsındır. Yıkım geçmiştir hayatından. E tabii eski anılarında az önce yıkıldın ve tekrar ayağa kalkmaya çalışıyorsun gibi bir durum söz konusu. E, olabilir ama bu açılar kötü değil yani. Burada peki konuşmamız gerekirse Jüpiter Aslan Burcu'na giriyor otuz Haziran'da. Bu demek oluyor ki yine bu e, bizi sahneye çıkaracak, yani bu parıldayacak olan bir enerjidir. Jüpiter'in Aslan Burcu'na girmesi çok güzel bir şey. Demek gündem otuz Haziran'da makas değişimleri var hayatımızda. Uranüs Neptün'den çok güzel açılar. Temmuz ayı muhteşem. Yani Uranüs Plüto arasında yani burada ben vallahi deseler uzaydan ışık hızına çıktık falan diye buluşlar çıksa ben inanırım. Uçan arabalar geldi falan. Uranüs Plüto trinesi var. Jüpiter Neptün trinesi var. Yani bu muhteşem açılar bunlar. Jüpiter Neptün trinesi mesela global anlamda yayınlar, radyo televizyon içerikleri. Şimdi bu mesela dil bilmenize gerek kalmayabilir. Mesela biz şu anda mesela benim bir arkadaşım var. Yabancı dil, yani dublaj kanal açmış. Ben konuk oldum. Adam beni Çince konuşturuyor.
Böyle Hakan'la hani yayın yapar gibi yayın yapıyoruz ama global yayın yapıyor.
Hı hı.
Yani adam bunu bulmuş. Yani bunu yapmış. Dublajlı yayın yapıyor. Vallahi çok sevindim. Tebrik ettim. Yani muhteşem abim, aklınla bin yaşa. İşte bu ya. Şimdi bu noktada hani bunun gibi yapay zeka içerikler, yapay zeka kendi çıkarlarımızı kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bak ben robotlar yapıyorum. Astrolog robotlar. Bunlarla ilgileniyorum. Neden? Gelecekte bunlar var çünkü. Yine Uranüs-Plüto trinesi, Jüpiter-Neptün trinesi, global yayıncılıkla ilgili özellikle çok önemli başlangıçlar bizi uluslararası başarılara itebilir ve uluslararası çok ciddi ivmeler verebilir. Tek sıkıntı şu var. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Global anlamda arkadaşlar Nisan ayı da biraz savaş gerilimleri var. O bunu burada göremiyorsunuz siz ama Mars Satürn'ün böyle bir girişi var. Böyle dik yarı arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir Nisan yaşayacağız ama merak etmeyin. Hani o yüzden büyük açıları aldım buraya. Hani daha majörleri, masterları getirdim. Hani masterlar üzerinden konuşuyorum ama Satürn'ün orada Mars'la karesi çok önemsen, hani şey gerilim var. on gün. Yani savaş açıları var Nisan ayında. iki bin yirmi altının Eylül ayı da süper. E, Jüpiter'le Satürn arasında kontaklar var. Abi süper ya. Yani tam aradığım yıl. Yani bu yıl hepimiz çok büyük gelişim. Yani bak bu yıl iki bin yirmi altı yılında konuştuklarımız var ya. iki bin yirmi beş berbat, gerçekten hiç kimse bir şey yapamadı. iki bin yirmi altıda var ya bambaşka yerdeyiz ha. Hakan, bütün izleyicilere söylüyorum bak bambaşka yerdeyiz.
Süper.
Oha dediğimiz yerdeyiz yani. iki bin yirmi altı oha dediğimiz bir yıl olacak arkadaşlar. Bu oha'ya hazır olun. Oha diyebileceğiniz bir şey bulun. Bir projeniz olsun. Yani kaygı bozukluğu, ya ben ne yapacağım şimdi de kalmayın. Çünkü bu sürecin içerisinde işsiz kalabilirsiniz. Kaygı bozuklukları neden? E çünkü adam rutine alışmış abi. Gümleyebilir. Çünkü gelecekte o yok. Senin o yani mesleki becerinle global bir şekilde bir şeyler yapıyor olabilmen lazım. Pasiften pasif gelir elde ediyor olabilecek bir şeyler bulman gerekiyor. iki bin yirmi beşte aslında biz bu gerçeklerle yüzleştik. Ama başarılı girişim yapamadık. Ama iki bin yirmi altıda yapabiliriz. Geri vites yok. iki bin yirmi altıda tam yol ileri. Hayal ettiğiniz her şeyi uygulayın arkadaşlar. Size cesaret vermek için söylüyorum. Yani hayallerinizi gerçekleştirmek için paraya ihtiyacınız yok. Çünkü sizin hayalleriniz paradan daha kıymetli. Bu çıkışı bulacağınızı düşünüyorum. Bu iki bin yirmi altıda bulacağınızı düşünüyorum. Gündeme gelelim. Akreplere baktığımızda akreplerde yeni iş var. Satürn Koç. altıncı evde transit başlıyor. Neptün'le birlikte onlara muhteşem bir serüvene sokuyor. Yeni bir iş hayatı. Aa, bu ne iş? Böyle free bir iş. Neptün var orada. Yani free bir otorite. Yani böyle oturuyor böyle elinde kahveyle çalışıyor gibi. Hani böyle rahat rahat. Tamam ama bu iş için bir ciddiyet gerekli. Bir disiplin gerekli. Satürn çünkü orada disiplin ve hayal diyor. Hayallerini gerçekleştir. Ama yani toz pembe hayaller, Satürn Neptün toz pembe hayal demek değil. Gerçekçi hayaller. Bir disiplinden de bahsediyor. Jüpiter de Haziran'dan sonra Aslan'a girince onların kariyer hayatında çok büyük dönüşümler olacak. Akrepler kesinlikle uluslararası ilişkilere yönelmeliler. Haziran'dan sonra çünkü Jüpiter çat Aslan'a bir vurdu mu otomatik olarak Uranüs, Satürn, Burada çok güzel bir üçgen yakalayacaklar. Ne çalışacak bunların hayatlarında? Kesinlikle uluslararası ilişkiler, kariyerde çok büyük e, dönüşümler, olumlu dönüşümler, ortak gelirlerden çok büyük gelirler elde edebilirler. Ortak girişimlerden, birlikte hareket etmekten çok ciddi para kazanabilirler. İş hayatında hayal ettiği işleri yapmalılar. Free gelirlere yönel, yönelmeliler. Rutin gelirlere değil. Yani böyle bir yerde çalışıyorum maaşım alıyorum falan değil. Zaten maaşlı kimse kalmayacak yani arkadaşlar. Bu önümüzdeki üç yıl unutun maaşı, ben size söyleyeyim. Kendinize bir, bir şeyler bulun yani. Ne demek istediğimi yakında iki bin yirmi altıda anlarsınız. Plüto onların dördüncü evinden geçiyor. Akrep burçlarının ev, bark, aile alanlarında bir dönüşüm var. Tabii ki bu süreci şöyle de okuyabiliriz. Aile bireylerinden çok yaşlı olanların kayıplarıyla yüzleşebilirler veya burada adres değiştirebilirler. Plüto onların yirmi yıl boyunca dördüncü evinden geçeceği için bu yıl özellikle böyle bir adres değişimleri başlayabilir. Yani ben bir yer, yer değiştiriyorum. Hani yerimi değiştireceğim. Bir başka bir yere taşınıyorum. Ya bunlar ülkeyi bile değiştirebilirler. Yani bunlar çok acayip. Plüto çünkü kök noktaya vuruyor. Dolayısıyla Jüpiter de tepeye geliyor. Ülke bile değiştirebilirler yani. Onu söyleyeyim. Akreplerde böyle bir durum var. Peki yay burçlarında ne var?
Peki hocam akreplere geri dönelim. Bir akreplerde hocam ilişkiler, mesela akrep deşifrecidir ya.
Evet.
iki bin yirmi altı yılında akrep ilişkilerde o deşifrecilik devam edecek mi?
Evet.
Yani aşktan mutluluğu yakal- yakalayacaklar mı?
Plütonik tutulmalar yaşıyorlar. Şöyle diyeyim. E, Plütonik tutulma, Temmuz'dan sonra plütonik tutulmalar yaşayacaklar. dört on aksında medeni durumları değişebilir. Ama kariyerleri de değişebilir. Yani şimdi bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Yolunda gitmeyen bir ilişki var zaten iki bin yirmi altı patlayacak. Herkes için patlayacak yani, onu söyleyeyim. Akrep burcunda da şimdi ciddi bir transit yok. Hani yedinci evden böyle aşk meşk hani konularından transit almıyorlar ama ev bark adres değişiklikleri var. Acaba yani şimdi bu hani boşandılar, evlendiler de mi adres değiştirdiler? Boşandılar da mı adres değiştirdiler? Yoksa başka bir ülkeye gittiler de mi adres değiştirdiler? İş mi değiştirdiler? Çünkü dört on aksından e, plütonik tutulma yaşayacaklar bunlar. Şimdi bir sürü olabilir yani. Olabilir olasılık çok fazla. Ama bu konuyla ilgili diyorum ki yani adres değiştiriyorsunuz siz. Ha evlendiniz de mi adres değiştirdiniz? Yoksa iş yüzünden mi adres değiştirdiniz? Yoksa medeni durumunuz mu değişti de adres değiştirdiniz? Vesaire vesaire. Veya evlisiniz de mi adres değiştirdiniz de farklı bir şey mi? Yani bunların hepsi olabilir çünkü.
Hı hı.
dört on aksı plütonik. Yani diyor ki sana yeniden inşa var orada. Ee, burada sağlık konusunda bir ilaç bul, yani eğer hasta olanları varsa içlerinde ilaç bulma konusunda e, mucizevi şeyler ortaya çıkıyor.
Sağlık?
Çünkü Satürn, Neptün, Neptün zaten ilaç demek. E, ve altıncı evde giderken özellikle Allah korusun yani inşallah öyle bir şey yoktur ama kanser türlerinde bir hastalıkları olan akrepler varsa kanser burada baskılanır. Satürn orada baskılarsa kanseri, yani bir ilaç bulur. Ya ben mesela bu iki bin yirmi altıda kansere çare bulunacağını düşünüyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Hani böyle bir böyle bir şeyler gelecek. Yani böyle gündemler gelecek. Çünkü Satürn, Neptün eczacılıkla ilgilidir. İlaç sektörüyle ilgilidir. Akrepler de burada ilaç bulabilirler. Hani bir sağlık sıkıntısı yaşarlarsa, eğer Allah korusun bir kanser gibi bir tümör gibi bir şey varsa da iyi huylu çıkabilir veya bu küçülmeye gidebilir. Ya da küçülmeyle ilgili bir tedavi görebilir, küçültebilir.
Hı hı.
Yani Çünkü Satürn, tabii Satürn aynı zamanda Koç burcu kafa, beyinle ilgili rahatsızlıklar ortaya çıkartabilir. Ama bu böyle hani destekli, destekliyor. Haziran'dan sonra Jüpiter desteklediği için hani Allah korusun. Şimdi hani bu tarz şeyleri konuşmak pek sevmiyorum ama hani böyle bir süreç varsa o tümör küçülecektir. Onlar ama global anlamda mesela diyecek olursam hani beyne çip takmakla ilgili. Mesela iki bin yirmi altı bunları konuşacağız. Onu söyleyeyim. İşte bu Satürn Neptün işte çip takmak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bir de hype var hocam. Hype yaparlarsa sevinirim. Teşekkürler.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Güzel bir iki bin yirmi altı diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler. Sağ olun.